Yakın zamanda Sayın Kılıçdaroğlu Sivas'a geldi. Burada bir takım açıklamalarda bulundu. Dedi ki şu 19 senede açılan bir tane fabrika mı var? Bugün 10 tane temel atma yapıyoruz. 11 tane tesisin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ve buradaki arazilerde kurulması için 58 tane müteşebbisimize yerlerini teslim ediyoruz. Biz özel sektörü desteklemeye devam edeceğiz. Yatırımların önünü açmaya devam edeceğiz. Ya Allah, Bismillah. Beyefendi o kadar geçmişte kalmış ki diyor ki 19 yılda devletin kurduğu bir çimento fabrikası mı var? Eğer Sayın Kılıçdaroğlu fabrika görmek istiyorsa Sayın Bakanım ben buradan çağrı yapayım. Biliyorsunuz benden biraz çekiniyormuş. Ben gelmeyeyim. Buradaki 58 tane fabrikanın temel atma törenine siz kendisini davet edin. Gelsin o törende sizlerle beraber bulunsun. Ben de gelmeyeceğim, çekinmesine gerek yok. Gelsin baksın bakalım Türkiye'de yatırım oluyor mu olmuyor mu? Fabrikalar açılıyor mu açılmıyor mu?